Vurduk! Başladık abi, başladık, geliyoruz. Like'larınızla geliyoruz, işte bu. Lan ben bu kadar istememiştim. Sen bana niye bunu verdin? Yok artık lan. Haydi bakayım. Hadi lan. İşte bu. İşte bu lan. Vurdum abi, en iyisi, en iyisi çıkabilecek en iyisi lan. Hepiniz ultra mega efsanevi destansı tarihi bir paket açılımı videosuna hoş geldiniz. Bugün yine inanılmaz keyif alacağımız, arkamıza yaslanıp çay kahvemizi alıp açacağımız paketleri sizler izleyeceksiniz. Çünkü muazzam uzun süren bir paket açılımıyla efsanevi mega paketlerle karşınızdayım. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri hemen açın. Like'larınız gerçekten inanılmaz coşturuyor bizi ya. Son videolara gelen yorumlarınız gerçekten inanılmaz güzel arkadaşlar. Hepinizi de gerçekten çok seviyorum. Bu arada bu yorumu yanlışlıkla maalesef kalplemişim. Ben bu yorumları siliyorum normalde. Şimdi de sileyim abi. Gerçekten ayıp olmuş. Yani yemin ederim bu yorum beğeneceğim gibi yorumları gördüğüm gibi siliyorum ama arkadaşlar gözümden kaçmış maalesef. Neyse, son paket açılımına da daha 20.000 izlenmeden 2800 beğeniye doğru gidiyor. Abi inanılmazsınız. Bu like'lar bize şansları getirecek. Bu videoda da like'lara devam edelim. Hem size efsane bir şeyler çıkıyor, hem bana efsane bir şeyler çıkıyor. Ultimate Tots'u vuralım bugün ya. Gerçekten ihtiyacımız var. Mükemmel olur, harika olur. Hadi başlayalım o zaman ya. Ne duruyoruz abi? Hızlıca başlamak istiyorum ama çok önemli bir şey var. YouTube'a güncelleme geliyor ve benim videolarımı bir daha izleyemeyeceksiniz. Eğer abone değilseniz, abone olanların kafası rahat abi. Onlar istediği gibi izleyecek. Onların karşısına benim videom da çıkacak. Tıklayınca açabilecek. Ama abi bu ücretsiz abone ol butonu var ya, ona hala basmadıysan hemen bas. Çünkü YouTube'a gelecek güncellemeyle aboneleri kapatabiliyoruz abi, abone olmayanları izlemeleri. Ben de onu kapatmaya karar verdiğim için hemen bence abone ol. Çünkü bu kanal senin için var. Hadi bakalım o zaman. Tabi bu bir şaka arkadaşlar ama ben bunu dediğimde çok abone geliyor diye diyorum. Lütfen yanlış anlamayın. <laughs> Abone olabilirsiniz aşağıdan. Tabi hadi şakayı makayı bırakıyoruz. Takasa geliyoruz. Ve buradan abi paket açmaya başlayacağız. Şimdi bizim 95'lik oyuncumuz yoktur diye düşünüyorum. İki tane var aslında. Gabriel'le Rodri var. İki tane daha bulmamız lazım arkadaşlar. İki tane daha hızlı bir şekilde bulalım. Team of the Season'a bir geliyorum. Ve buradan La Liga kısmına geleceğim. La Liga kısmından bir şeyler çıkartabilirsek iki tane daha bulabiliriz. Ve Ultimate Tots paketi açabilecek duruma geliriz. Ama onun öncesinde bunlara gerek yok abi. Biz önce bir 94-99'u bir açalım. Belki oradan çıkar. Yani buraları boşuna açıyoruz artık. Buradaki 4.94'ümü basıyorum. Bir tane 95 artı istiyorum. Ya rica ediyorum artık ya. Artık rica ediyorum. Hadi ya. Şu paketlerden bir 95 artı çıksın. İtalya diyor. MOO diyor. İkon diyor. İkon çıktı lan.
Del Piero vurduk. Başladık abi, başladık, geliyoruz. Like'larınızla geliyoruz, işte bu. Oğlum çıkıyor lan, sonunda çıkardım. Bu hesaptaki kadro hangi kadro abi ya? İşe yarar mı? 98 gen ikon her türlü yarar ama. Abi yok artık. Abi ikon. Lan sonunda be. Oh be abi, şans döndü döndü, geliyoruz abi, geliyoruz. Ver abi diğerlerinin 90, sıkıntı yok ama ben 95 o Tots'u açmak için istemiştim aslında. Zidane var abi bu kadroda, ben ne yapacağım ya? Hocam ne yapacağız biz şimdi? Bizim bu hesapta yedeklere bak. Ne, lan ben Nedved'i niye satmamışım? Nedved'i ben niye satmamışım bilmiyorum ama iki tane MOO'lu bir diziliş bulmamız lazım bizim. Ben hemen bulayım abi bir. Şöyle abi, bunlarda da kanatlar manatlar yok. Bir de MDO'lar var. Buraya geç abi. MDO da olmaması lazım. Hem de iki tane MOO olması lazım. Çok zor abi işimiz. Vallahi çok zor. Abi burayı ben bir seçtim. Bu dizilişi bir seçtim. Di Maria'yı falan da çıkarmak da istemem ki abi. Ne yapacağız bilmiyorum. Vallahi çok zor ya. Buraya bunu alabiliriz. Buraya bunu alabiliriz. Oğlum bu ne lan? Bir dakika. Bunu değil de bir dakika. Bunu değil de şu Di Maria nerede? Burada. Hocam vallahi kadro her türlü her şekle girebilen bir kadro oldu ya bir anda. Yani cidden inanılmaz bir hale geldi kadro ama biz bu kadroya biraz bakarız abi. Her türlü kanatlarımız da var. Bakın sol kanatımız da var, sağ kanatımız da var. İki tane 97'lik stoperimiz de var. Santraforumuz bir tane daha var. MO'muz da var bir tane daha. Yani başka çift MO'lu diziliş yok mu ya daha güzel olabilecek? Abi her şey o kadar çok var ki kadroda, yani o bizi <laughs> çaresiz bırakıyor. Gerçekten inanılmaz bir durum ya. Ya maalesef öyle bir sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Sıkıntımız da bu olsun. Ben Kvara'yı buraya alacağım. Di Maria'yı da buraya alacağım. Şimdilik böyle bir kalsın kadro. Bunları kanat yapabiliyor olsak mesela aynı dizilişte 4-1 4-1 ama 2 MO'lu bir diziliş olsa mesela ve 2 de kanatlı olsa diziliş müthiş olacak. Yani şu MO'ların yanına 2 tane de kanat eklense ya keşke kadroyu istediğimiz gibi dizebilsek ya, abartmadığımız sürece. Gerçekten yani istediğimiz gibi dizemediğimiz için şu anda ben mesela sıkıntı yaşıyorum. Keşke istediğimiz gibi dizebilsek. Neyse şimdilik böyle bir kalsın arkadaşlar. Ya şu Di Maria ile Kvara'nın kanatlı hali olan bir diziliş. 4-5-1 olsa 4-5-1'lerin hiçbiri abi kanatlı değil. Baksanıza MO'lu bile değil bu. 4-5-1 hücum falan olmalı. Neyse abi çok gaza geldik. Şimdi burada bu kadro kalsın abi. Güzel. Del Piero iyidir. Del Piero her türlü kullanılır ki abi. Bu kadroya yeniden bir gen yükseltme gelecek gibi. Ulan Zidane da hala duruyor ya. Gerçekten inanılmaz. Del Piero'yu da çok kolay 100 yapabiliyoruz. Hatta 101. Del Piero'yu tık diye 101 yapabilirim. Vallahi çok güzel abi ya. Cidden inanılmaz mutluyum şu anda. Harika ya, harika. Hatta 102 bile yaparız istersek Del Piero'yu da, şu an acelesi yok onun. Bakalım daha belki bu videoda bir şeyler daha çıkar. Ultimate Tots da açacağız abi. Belli olmaz ne çıkacağı. Şimdi o zaman gelelim abi bir Team of the Season'a. Burada daha 4000 cevher var. Bunu 3000 cevher olarak mı kullanacağız bilmiyorum. Bize 95 artı oyuncu lazım. Yalnız bu hesap çok felaket oldu ya. Bu hesap gerçekten inanılmaz bir hesaba dönüştü. Burada da 275 puan oldu artık. Burayı da coşturacağız. Şöyle Serie A'dan ilerleme yapıp bir paket açabiliriz diye düşünüyorum ben.
Şuradan arkadaşlar hemen sizlerle birlikte bir 93-99 paketi açacağım. Bakalım paketten ne çıkacak? Çok merak ediyorum onu da. Hemen görelim. 93-99, 3000 cevherlik olan bir paket abi. Bakalım şöyle güzel bir şey çıkarsa çok mutlu oluruz. 95 artı çıkarsa coştuk abi. Coştuk. Müthiş olacak. 95 artı ver. Kimi veriyorsun hocam? Haydi haydi haydi. İtalyano Mafya. Bu sefer sağ bek. Napoli. Kim lan bu? Ha öylesi. Öyleli öyleli öyle olmaz. Öyle olmaz hocam. Bize daha yüksek oyuncular lazım. Bize 95 artılar lazım. Ya ben 95 artıyı takas için istemiştim. Şimdi arkadaşlar buradaki görevleri bitireceğiz sizlerle birlikte. Ben sonrasında buradayım. Buradaki ödülleri alacağım çünkü burada da güzel ödüller var. Ve sonrasında yan tarafta 95'lik oyuncu da var. Gerekirse onu da alacağız. Hemen bir bakalım bu. Arkadaşlar buranın tamamını görmüş olduğunuz gibi bitirdik. Burada 86-99 ama satılabilir bir paket var. Onunla bir başlayalım bakalım ne verecek bize. Asıl baba paket bu değil tabi ama bu paketten de bir şey çıkmadı zaten. Bellingham çıktı ama özel bir Bellingham çıkmadı. Onun dışında da böyle oyuncu çıkan, böyle güzel bir şey çıkma ihtimali olan bir paket var mı diye bir bakıyorum açıkçası ama şu anda öyle bir şey görünmüyor gibi mi? Evet, 300 300 600 cevher alabiliyoruz. Orası güzel. Şunu da ben bir açıyorum arkadaşlar sizlerle birlikte. Buradan bakalım ne verecek. Aynı paket yine 93-99 paketi. Haydi like'ları atalım arkadaşlar. Muazzam bir başlangıç yaptık. Devam ediyoruz. Bugün vuracağız. Bugün rekoru kıracağız. Bugün çıkabilecek en iyi Ultimate Tots'u da çıkartacağız. Hadi buradan bir şeyler ver bizi coştur hocam ya. Hadi Tots Verified diyorsun, Fransa diyorsun, Mbappe falan diyebilirsin. Stoper diyorsun, Barcelona diyorsun, Kunde geliyor. Kaç? Ya bu da mı 80 93? Abi buradan full 93 verdin ama ya. Şu paketleri full 93 verdi arkadaşlar. Bu hiç olmadı. Buradan mecburen Mascherano yerine 95 gen oyuncu almak zorundayım o zaman. Evet. Yani mecburen alacağız buradan 95 geni. Ve bir yerlerden de ekstradan 95'lik oyuncu benim çıkarmam gerekecek. Ben buraları tamamlayayım geliyorum. Şimdi arkadaşlar her şeyi tamamladık ve ben buradan bir tane daha 95'lik oyuncu alacağım. Aslında buraya Di Maria'yı basabiliriz ya. Ben Di Maria'yı kullanmam arkadaşlar. Di Maria'yı da basarsak bence kullanılabilir duruma gelir. Zaten Di Maria var mı yok mu ona da bir bakmak istiyorum. Şimdi Alex Garcia'yı buradan aldık ve şöyle takasa geleceğim ve burada acaba Di Maria'da var mı? Yani şu an artık bu paketi açabiliyor duruma geldik mi? Yani Di Maria mesela burada niye kullanılamıyor? Onu merak ediyorum abi. Di Maria kadromda da değil benim. Herhangi bir kadromda var mı? Bu Di Maria var ama biz zaten bu Di Maria'yı değil diğer Di Maria'yı kullanmak istiyoruz. Diğer kadroları da silelim abi. Yok başka da bir kadro. Yani burada ben Di Maria'yı niye basamıyorum mesela? Bu Di Maria'yı ben niye kullanamıyorum? Onu anlamadım gerçekten. Yani bu Di Maria'yı kullanamama sebebim tam olarak nedir? Onu çözemedim. Burada takas kısmı birazcık garip gerçekten. Çünkü satılabilir falan istemiyor. Klasik herhangi bir oyuncu istiyor 95 üzeri, 95-98 arası. Ve bizde de Di Maria var mesela ama ben bu Di Maria'yı maalesef kullanamıyorum abi. Kadroda olsa da olmasa da hiçbir şekilde kullanılamaz bir durumda maalesef. O yüzden benim hala 95 üzeri bir oyuncu çıkarmam lazım. Ama arkadaşlar ben burada satılabilir pakete gideceğim. Gerçi bu hesapta çok para var. Gel. Gel abi. Senden 95'i aldık. 93, 99.
Günlük desteği açıyorum. Artık sen bize bir 95 verdin ya. Verdin, sen verdin hocam. Yap be güzellik. Ya 95 ver ya da bizi uçur. Brezilya dedikten sonra ne o deme artık. Şu Douglas Luiz'in Allah da bilmiyorum ne diyeceğimi bilmiyorum. Küfür etmek istemiyorum çünkü neyse. Hocam ben buraya geliyorum, tamam mı? Buradan bir şunları bir basıyorum hocam. Şunları bir basalım. Sıkıntı yok bunun. Aa ama bir dakika. Tots istiyoruz zaten. 92 basacağız. 80 artı falan vardır diye düşünüyorum. Aynen öyle. Güzel abi. Şundan da bir tane açıyorum. Şundan da bir tane açıyorum. Gelsin abi. Sıkıntı olmaz. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya bir geliyoruz. Buradan bir paket açılımı yapacağız çünkü. Levent Mercan'ı falan şu an basabiliriz. Sıkıntı yok. Hatta Icardi'ye kadar da basabiliriz abi. Yeter ki bir 95. Abi 94'ün üzerinde gerçekten çıkmıyor. Bir çıksın ya. Vallahi bir çıksın artık ya. Ay ya Mkhitaryan'la başlayacağım. Abi hep bunlar çıkıyor ya. Gerçekten durmadan bunlar çıkıyor. İnanılmaz şeyler yaşıyoruz. Hepsini de basmış olduk. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. 93'leri de basmış olduk. Artık bir şey ver. Rica ediyorum ya. Vallahi billahi lütfen ya. Abi bir 95 istiyoruz ama abi artık bir rating yükseğini vereceksin ya. Ne kadromdakini basabiliyorum oğlum, çaresiz kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum ya. Abi bir dakika, bunları basalım. Hadi bir de Tots da basabiliriz. Bir tane basalım mı Tots? Hadi bir sürü çıktı, bir de Tots da basıyorum. Buraya 92 basmak zorundayız. Bunu da açıyorum. Abi bak lütfen artık ya. Oğlum bir 95 lazım. Bir tanecik, tek bir tane 95 lazım. Lanet olsun, hadi lan artık. Bir tane 95 ver ya. Kim bu? Kim lan bu? Sonunda galiba mı? Oo! <laughs> Abi bu kadar da demedik. Lan ben bu kadar istememiştim. Sen bana niye bunu verdin? Yok artık lan. İşte bu be. Lan yanında da 95 ver abi. Ben ne yapacağım şimdi? Bir dakika tamam. İyi hoş bu da. Oha abi yuh. Ya abi. Abi bu kadro çok iyi. Kim çıksa yaramıyor ki ya buraya. Vallahi kimi çıkarsak yaramıyor. Bu arada reytingi yükseltebilir. Yo düşürüyor oha. Vallahi oha yani. Hocam bu kadroyla ben bir beşliye geçmek zorundayım artık. Yani bir beşli şart ya da üçlü, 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 3-4-3. Bir dakika, 3-4-3 akar mı? Ama MOO yok abi 3-4-3'te de ya. Nasıl yapabiliriz? Bu da olmaz. Abi üçlü falan olması lazım. Abi çok kötü dizilişler var oyunda. Vallahi billahi çıldırtıyorsunuz bizi ya. Hocam 3-4-1-2 iyi gibi mi? 3-4-1-2 en iyisi gibi sanki ya. Bir açalım bakalım 3-4-1-2'yi. Ne olacak bilmiyorum. Del Piero'yu da MO'da mı kullansak? Aslında Zidane'ı kullansak daha iyi olabilir. Zidane burada oynar çünkü. Şimdi hocam. Şimdi. Burada bizde bir sağ orta saha var zaten ama bunu kullanamıyoruz. Bunu burada kullanacağız. Santraforumuz da zaten var. Abi kadroyu her hale, her şekle bürüyebiliyoruz. Her şekle sokabiliyoruz. Gerçekten inanılmaz bir kadro var ama yani yüzgende olamıyoruz. Öyle de bir sıkıntımız var ya maalesef. Ya bir türlü yüzgende olamıyoruz. Yani çok garip bir kadroya sahibim. Yani ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Bu stoperler falan ne abi böyle ya? Kaçıncı oldu bu? Yeter hocam ya.
Vallahi diziliş de bulamıyorum artık bu kadroya. Çözüm bulamıyorum abi. Çözüm üretemiyoruz artık ya. Kaldık böyle. 3-4-3 yapsak o da olmaz ki. MO'ları nereye koyacağız abi? Üçlü defanslarda da en mantıklı bu oluyor maalesef. Vallahi billahi inanılmaz. 3-4-3 baklava desek bu da hiç olmaz abi. Gerçi bu daha mı olur ya sanki? Bu daha bir olur mu acaba? 3-4-3 baklava desen tamam mı? Kanatımız da var ama Di Maria'yı buraya alacağız şimdi. Sağ orta sahayı nereye koyacağımız hakkında da hiçbir fikrim yok açıkçası. Gerçekten Del Piero burada. Del Piero'yu buraya koyamıyoruz ama Beckham'ı buraya koyarız. Bunu da buraya koyamıyoruz. Yok abi, bu kadro hiçbir şekilde hiçbir şekle girmez. Bu kadroyu hiçbir şekle sokamazsın ya. Vallahi billahi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bu 99 bile olmuyor şu an. İnanılmaz sıkıntılı durumlardayım ya arkadaşlar, yaşadıklarımı görüyor musunuz ya? Vallahi billahi zenginlikten sıkıntı çekiyoruz ya. Neyse abi, ben hala 95'lik oyuncu bulamadım. Ben hala Ultimate Tots paketi açamadım. Ben kafayı yiyeceğim. Benim artık Ultimate Tots paketi açmam lazım. Ben kadroda iyi oyuncular çıkardıkça benim kadromun reytingi düşüyor. Kafayı yemek üzereyim. Arkadaşlar Tots Arenası'nda zaten bir şey çıkmadığı için, 92 çıktığı için diğer paketlerden de şu paketi deniyorum ama buradan da çıkabilecek en düşük oyuncu çıkıyor maalesef. Yani bir 95 çıksa da kullansak ya. Yok abi yok valla her şeyi her yerden bir şey deniyorum. Ama olmuyor. Burada da 30 galibiyet, bu da 94 veriyor zaten. Yani o kadar zor ki arkadaşlar ya, anlatamam ya. Bir türlü her şeyi irdeledim. Çıkabilecek her yere bakıyorum ama vallahi bir şey bulamıyoruz abi. Yani yok. Hiçbir yerden 95'lik oyuncu bulabilme şansımız kalmamış abi. Her şeyi bitirmişiz. Her şeyi toplamışız. Ödül müdül. Aa burada. Oğlum bunu ben hala alabiliyor muyum? Aa 100 puan yapsam bunları alabiliyormuşum lan. Keşke daha çok oynasaymışız. Baksana. Bunlar iyiymiş ha. Vallahi daha çok alabiliyormuşuz da 94 de çok yaramaz. Bize 95 lazım ya. 94 artı lazım sonuçta. Oo buradan da alabiliyormuşuz. Bunları da oynamadık abi işte. Bak oynasaymışız iyiymiş ama oynamadık. Hadi bakalım. Arkadaşlar pazardan 95 iken Tots oyuncusu alma zamanı maalesef geldi. Yani satılamaz bir oyuncu almak için pazarda para harcayacağım ve paramı bayağı bir eksilteceğim. Ama bu video için değer diyorum ve olabilecek en ucuzunu tabii ki alacağız. Ama yani bakalım şöyle 36 milyon abi ne demek ya? Çok da pahalı biliyor musunuz? 20 olsa falan acımazsın ama 36 milyon çok fazla geliyor. Gerçekten inanılmaz fazla. Ve şuna 34 200'lük bir teklif vereceğim. Bakalım gelir mi abi? Gelirse bunu alacağım ama gelmezse de bekliyoruz hala. Bir şeylerden bir yerlerden bir şey bulmaya çalışıyorum ama işim zor abi. Şu Ultimate Tots paketini açmak ne zormuş ya. Derken geldi. Ben de abi karar madem verdik diyorum. Basacağım abi, basacağım. Gel abicim gel. Gel canım benim. 34 milyon 200 bin coins bastık. 97-99 diyor.
Ve diğerleri bedava zaten ama bu oyuncuyu ekledik yanına. 97-99 Ultimate Tots oyuncusu açılıyor. Arkamızdaki gazla. Hadi benim canım oğlum. Haydi aslanım benim. Haydi geliyor arkadaşlar. Sizler de like'larınızı atın. Ultimate Tots oyuncusu açılıyor. Ultimate Tots. Bunun için çok emek harcadık. Ver. Hadi. Haydi Bellingham. Bellingham haydi bakayım. Hadi lan. İşte bu. İşte bu lan. Vurdum abi. En iyisi, en iyisi çıkabilecek en iyisi lan. Vurduk oğlum, vurduk. Abi ben bu emekleri boşuna harcamadım. İşte bu kadar. İşte bu kadar. En iyisini çıkartacağım dediysem işte böyle çıkartırım. Yes be. Abi başım dönüyor. 400 milyon diyor. Pazarda bu adam ne kadar? Pazarda bu adam ne kadar? 30 milyon harcadım şunun için ya. Tabii çok emek harcadık onun yanında ama. Oğlum Muslera bile 150 milyon diyor lan. 99. Arama en pahalılarından mıyız? En pahalılarındanız. Bir tek Ronaldo, Mbappe falan bizi geçiyor. Onun dışında en pahalıyız. En iyisiyiz zaten. Onda bir sıkıntı yok. Belly gol. İşte bu kadar. Şimdi bizim artık MO'muz da var. Efsanevi bir MO'muz da var hatta. Öylesine bir MO değil yani. Şimdi başka seviyelerdeyiz. İnanılmaz seviyelerdeyiz. Ne yapacağız? Bilmiyorum ama ilginç şeyler yapacağız. Şimdi çift MO yapabiliriz artık. Abi aynı videoda çıkardığım oyunculara bak, inanamıyorum. Neler yaşıyoruz lan? Lan neler yaşıyoruz? Bir dakika, bir dakika abi. Şimdi Santrafor'a bir Dalglish'i alalım. Sağ orta sahaya da şu Di Maria'yı alalım. Rating yükselmiyor. Oyuncular hep derecesiz çünkü derece basma imkanımız çok var. Ama biraz derece basınca bu ratingler çok felaket uçacak. Bellingham'a ben bir kere basıyorum ya. Basıyorum abi, basıyorum. Bellingham'a basmayacağım da kime basacağım? Gel oğlum benim ya. Direkt yüzgen yaptım abi, direkt. Tık diye antrenman da basacağız abi. Bellingham'a hoş geldin. Çok seviyorum abi ben Bellingham'ı bir de. Yani çok mutluyum ya. İnanılmaz ötesi mutluyum yani şu an. Bellingham'ı direkt 102 gen yapacağım. Yapmazsam olmaz abi. Yapmazsam içim rahat etmez. Çıkardık ya. 300-400 milyonluk oyuncu. Sonunda vurduk ya. İnanılmaz mutluyum abi. Daha neler yapacağız neler. Daha neler olsun abi. Daha ne olsun ya. Bu videoda ben daha ne yaşayacağım? Daha ne yaşayacağız abi? İnanılmaz fiziksel bas. İki yönlüyü de basacağız ama sonra hemen abi gel. Yüzgen olmuşuzdur diye düşünüyorum ama olduk yüzgen. Zaten yüzgen de bu takım ama öyle bir şey de var. Daha çok gen atlar abi bu takım. Daha oyuncular çok derecesiz bu hesapta. Vallahi abi gel ya, gel gel gel. Seni şöyle bir 10 seviye yapıyorum. Hatta 15 yapabilir miyim? 12 bile yapmayalım ha. 10 yeter şimdilik. 10 yeter. İnanılmaz uçtu yalnız. Üf. Abi karta bak ya. Karta bak. İnanılmaz oldu. İnanılmaz ötesi bir şeye dönüştü ya. Zidane sen santrafor oynayabiliyor. Yok. MO oynayabiliyor musun? MO da zaten Beckham. Oğlum Beckham Bellingham ikilisi neymiş ya? Abi 2 MO ve 2 MO'lu bir diziliş yok mu bu oyunda? 2 MO ve 2 MO'lu. Yok mu abi?
Kanatlar var. Oğlum çok kötü oyun ya. Vallahi çok kötü. Kafayı yedirecek bana bu oyun ya. Nasıl yapacağız abi biz bu işi? Vallahi abi bir tavsiye verin. Vallahi hala işin içinden çıkamıyorum. Kimi çıkartırsak çıkartalım, İşin içinden bir türlü çıkamıyorum. Hem 2MO hem 2MOO kullanamıyor muyuz abi aynı anda? Çok mu şey istiyorum diyeceğim. Yok abi, çok da şey istemiyoruz ki ya. Abi şunu böyle yapsak daha da düşüyor değil mi seviye? Aynen böyle daha da düşüyor. Vallahi bilmiyorum abi, bir şeyler yapmamız lazım. Hem 2MO hem 2MO kullanmam lazım benim bir şekilde. Bu bak 2MDO'lu var ama 2MO'lu yok. Yani şunun 2MO ve 2MO'lusu lazım ama yok abi. Vallahi yok ya. Burada bak şunlar çok bozuyor yani. Şunlar bozmasa çok iyi de bunlar çok felaket bozuyor. Bunlar niye MDO mesela? Bunlar MDO olmaması lazım. Bunların MO olması lazım. Niye MDO abi? Ben istediğim gibi kullanabileyim. O halini de çıkartın şu dizilişin. Yüzgen olduk ama ilginç bir durumdayız abi. Yani yüzgeniz ama kullanamadığımız Del Piero, sol kanat 98 Di Maria falan filan var yani. 97'lik de bir sürü kullanamadığımız var. Onlar sıkıntı yaratacak. Vallahi büyük problem abi. 2 milyarlık kadro oldu. Felaket coştuk. Bu video daha devam edecek. Abi oyun inanılmaz keyif vermeye başladı ve veriyor. Bu hesaptaki kadromuz da bu şekilde. Frimpong falan gerçekten çok iyi. Bu hesapta sol bek sağ bek dehşet iyi. Şimdi takasa geliyorum ben. Takasa geldikten sonra hocam bir günlük bonus takas açalım. Şimdi keyifler paşalar gibi yerinde hocam. Gerçekten çok mutluyuz. Burada bunu açmak için ne lazım bize? Oo, sadece Barella. Oğlum Barella nereden geldi lan? Barella var mıydı? Nereden gelmiş lan Barella? Gerçekten onu merak ettim bak. Barella gelmiş. Burada Girassi var. Girassi'yi basabiliriz. Girassi dışında kimseyi basamayız. O yüzden hocam şuradan ben hemen hızlıca bir paket açıyorum. Artık bu paket bizim öyle çerez niyetini açtığımız bir paket. Haydi bakalım. Gelsin mi babaya? Gel bakayım hocam. Haydi. Mkhitaryan'ına. Abi çok zor. Bu hesapta Ultimate Tots paketini açmamız şu andan itibaren inanılmaz zor. İnanılmaz ötesi zor. Yani böyle bir zorluk kolay kolay bulamazsınız arkadaşlar. Yok yani işimiz bayağı zor. Bayağı bir sıkıntıdayız şu an. Bu hesabı 3 tane lazım. 3 taneyi de yani çok zor açarız ama bundan 2 tane açabiliyoruz. Bu güzel. Tamam bir dakika şimdi. Burası güzel. Bu güzel oldu. Şimdi bunu hemen 2 tane açalım. 94-98'den belki bir şey çıkar hocam. Yola gitmezsen seviniriz. Yani üzülürüz çünkü 93 oyuncuyu basarsak. O yüzden çok yola gitmemeyi tercih edersen seviniriz. Tamam 90'lık oyuncular fazla varmış. O bizi mutlu etti. 70'lik oyuncularım bitti ama o yüzden sen de yola gidersen bayağı üzersin bizi. Tamam. Şimdi abi gel bakalım buraya. Buradan geldim buraya ve hemen hızlı bir şekilde bunları hiç pazardan almakla uğraşmadan bu şekilde açtık. Hocam sen bize ne veriyorsun? Bir güzel bir şey verir misin ya? Ver bir güzel bir 95. Hocam sadece 94 çıkıyor ama ya.
O zaman şurada da bir kere şansımı deneyeceğim. Bu videoda biliyorsunuz buradan vurduk. 95 için. Sadece 95 için. Başka hiçbir şey için değil. Sadece 95 için arıyorum. Rica ediyorum bir de. Bir de rica ediyorum hocam. Bir tane 95 verirsem bir tane daha söz veriyorum açacağım. Çok lazım. Gerçekten ihtiyacımız var. Hadi. Hocam bir 95 vermeyecek misin ama böyle olmaz. Nasıl yapacağız ya? Bir dakika. Şimdi. Hocam şuralarda bayağı bir şans lazım. Yine etmeyecek ki. La Liga ödülünü aldık mı diye bir bakmak istiyorum. La Liga ödülünü almadıysak şansımız yüksek. Çünkü oradan bir 95 alacağız. Şöyle La Liga EA Sports'a bir geliyorum ben buradan. Tamam mı? Buradaki ödülü aldık mı? Almamışız. Çok güzel. Hemen arkadaşlar ben bir burayı bitirip geliyorum. Serie A'yı da almadık. O yüzden iki tane en az bir paket açılımı yapacağız. Ve bir tane de 95 iken La Liga görevinden alacağız. Orası güzel oldu. Hadi bakalım şöyle ben bir ilerleyeyim. Geliyor. Arkadaşlar bu hesap bayağı bir eksik kalmış. Bu hesapta hiçbir şey daha yapmamışız lan. La Liga'nın günü de bitiyor. Ödülleri alamayacak mıyım ben? Oğlum oha. Çok sıkıntı bu arada. Baksanıza puanım kalmadı. Oynayabiliyorum şu an ama ben yeterince oynadığımı zannediyordum. Burası çok eksik kalmış. Sadece bu paketi açabiliyoruz. 93-99'u. Yani ne çıkacağını bilmiyorum ama hocam kesinlikle bir 95 vermen lazım. Yoksa büyük sıkıntıya gireceğiz biliyor musun? Yani cidden. Hocam vallahi billahi lütfen 95 ya. Hocam bu 95 miydi? Bu galiba oluyor. Bu olur. Olur. Çok güzel. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Oraları benim oynamam lazım. Vallahi eksik kalamayız abi. Büyük problem yaşarız. Büyük problem yaşarız. Serie A'dan da şöyle bir ilerlememize başlayalım. Şu aşağıda güzel bir paket var. Hemen ona gelip geliyorum abi. Hadi bakalım abi. Buradan da eğer 95 çıkartırsak müthişiz. Harikayız, süperiz, destansıyız. Bizden iyisi yok. Yani kesinlikle ve kesinlikle bizden iyisi yok. 95 ve üzeri hocam. Rica ediyorum. Gerçekten çok önemli. Çünkü o zaman açabiliriz paketi. Ve çok geride kalmışız. O yüzden çok lazım. Hadi. Bir 95. 1.95 hocam lütfen. Hocam İtalya dersen, MO dersen, Inter dersen Barella dersin. Adamsın. Sen mükemmel bir detaysın. Oğlum mükemmel ya. Vallahi iki tane 95 çıktı. Oğlum süper bu arada. Tamam şimdi sakin oluyoruz bir. Bir sakin oluyoruz hocam. Oğlum bu hesapta Salah'la Forlan var. Ben ne yapıyorum bu hesapta? Bu hesapta Salah'la Forlan var. Hocam şöyle buraya ben bir Francescoli'yi atıyorum. O Girasi'yi artık çıkartıyoruz oralardan çünkü. Geldik. Haydi bakalım hocam. Bir Ultimate Tots'ta arkadaşlar bir videoda daha ne izleyebilirsiniz ya? Herkes bir like'larını yardırsın. Bütün emeklerimi harcadım. Yapabileceğim her şeyi yaptım ve geldim. Buradayım. Karşınızdayım. Kadromdaki oyuncuyu çıkardım. Bir tane daha istiyoruz. Haydi hocam daha ne kadar iyi bir şey olabilir hocam. Ver ya. Ne veriyorsan ver hocam ya. Kafa rahat hocam ama ver ya. Brezilya.
Sağ orta saha. Hocam bu kadar da demedik ya. Bu da bizi üzer. Oo, 98'miş. Olur lan. Olur 98. 98'e olur falan demeye başladım yalnız. O biraz biraz şımarıklık oluyor ama ne yapayım abi lan, kadroya bak. Ne kadar sevinebilirsin ki abi şu kadroya. 3-4-3 yapsan sağ bek kullanamazsın. Vallahi büyük sıkıntıdayız. Vallahi ben bu kadroda da çözüm bulamayacağım. Bu kadroya da bir çözümümüz yok ki. İki tane sağ kanat var. <clears throat> Bir de üstüne sağ orta saha çıktı. 93 oynuyor abi, çok kötü oynuyor yani. Sağ orta saha dizilişe geçsek ya bekleri çıkaracağız abi. Sağ tarafa baksana bak. Bak sağ kanat Salah. Sağ orta saha Savio. Sağ bek Frimpong. Yüzgen olduk bu arada. Çünkü o kadar 98 gen koydum ki olduk yani artık. Artık yüzgen olduk. Abartılı oldu ama olduk yani maalesef. Yani abi sağ bekimiz de Frimpong vallahi inanılmaz abi. Yani ne yapacağım ben bu kadroyla? İşim gerçekten çok zor. Yine bir zorluk. Yine bir challenge. Şu sağ tarafa bakar mısın? Vallahi inanılmaz oldu. Sağ kanat Salah, sağ orta saha 98 Ultimate Tots, sağ bek Frimpong. Arkadaşlar inanılmaz bir videonun şu an sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlenmemiş olma ihtimaliniz yok. Videoda 2.98 1.99 çıktı. 100 yılın paket açılımı oldu bence. Hoşçakalın. Tabi santrafor bu hesaba bayağı iyi olurdu. Bellingham da uçururdu bu hesabı ama şimdilik böyle oldu bakalım. Stoperimiz Kim Min-jae bu arada. Stoper yok. Stoper de çıkabilirmiş. Güzel olurmuş. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.